O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Türk milletinin yiğitleri, Türk milletinin kahramanları, Türk milletinin serdengeçtileri, kahraman Türk jandarması. Merhabalar. Nasılsınız? Yiğitler, bu dağlar, bu taşlar, bu dereler, bu ovalar, bu coğrafya sizin, sizlerin ve sizler gibi nice yiğitlerin kahramanlıklarına şahit oldu. Bu coğrafya, bu zorlu dağlar, bu geçilmez denilen çataklar, girilmez denilen, denilen inler sizlerin yüreğiyle, sizlerin cesaretiyle, sizlerin emeğiyle darmadağın oldu. Allah yüreğinizden cesareti, bileğinizden kuvveti eksik eylemesin. Allah sizlere, bizlere bu mübarek topraklar üzerinde al bayrağın gölgesinde yaşamayı her daim nasip eylesin. Bir mücadele veriyoruz. Bir mücadele veriyorsunuz yiğitçe. Bir mücadele veriyorsunuz mertçe. Bir mücadele veriyorsunuz kahramanca ve gözünüzü kırpmadan. Vatan için, bayrak için, sizden önce şehitliğe erişip şühedaya karışanlar için. Allah sizlerden razı olsun. Allah al bayrağın gölgesinde şerefli Türk jandarmasının şerefli üniforması altında hepinize, hepimize görevini tamamlamak nasip olsun. Bakın nice yiğitler, nice kahramanlar gözünü kırpmadan gittiler. Biz bu topraklar üzerinde huzurumuzla, biz bu topraklar üzerinde güvenle yaşıyorsak onların, onların emeği, onların yüreği üzerine. Onların bize emanet edip bıraktığı gerideki yakınları, gerideki yarınları üzerine. Sizler de bu yoldan ayrılmadan, sizler de bu yoldan şaşmadan yol yürüyorsunuz. Elbette zaman zaman aramızdan ayrılan, şehitliğe erişen, şühedaya karışan vatan evlatları oluyor. Ama Allah razı olsun. Onların kanlarını, onların intikamlarını hiçbir zaman yerde bırakmadım. Hani diyor ya şair, derinleş içimizde acımız, derinleşir sızımız, eğer alınmazsa öcümüz, dövülecek diz benim diyor ya. Allah hiçbirimize dizini dövdürmeyi nasip eylemesin. Allah kahraman Türk milletini her daim sizlerin omuzlarında yüceltsin, her daim sizlerin omuzlarında atiye doğru yol yürümeyi nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Şehitlerimizin ruhu şad, gazilerimizin ömrü uzun olsun. Allah'a emanet olun. Sizler sağ olun.
O mübarek bayrak, işte bu bayrak.